Bir arslan ile bir adam, umumi olarak, insanlarla arslanların arasındaki kuvvet farkı üzerinde konuşuyorlardı. Adamın iddiasına göre, insan yaratıklar, sahip oldukları zeka sebebiyle arslanlardan daha kuvvetliydiler. Sözlerinin sonunda, arkadaşına dönerek, “Şimdi dostum,” dedi. “Benimle beraber geliniz de, sözlerimin doğruluğunu size ispat edeyim.” Böylece, Arslanı'ı, umumi parklardan birine götürerek, bir arslanın tepesine çıkmış, hayvanın çenesini ikiye bölen Herkül heykelini gösterdi. Bunun üzerine Arslan, “Sözlerinizle bir şey ispat etmiş değilsiniz,” diye adama cevap verdi. “Çünkü bu heykeli yapan da bir insandır. Dileklerimizi arzuladığımız şekillerde gösterebiliriz.”